Demek ki suçlu ki tutuklandı, değil mi? Seni beni niye tutuklamıyorlar?
Her zaman devletimizin yanındayız. Var ki bir şeyler tutukluyorlar yani. Biz şu anda içeriğini bilemiyoruz ama eğer bir şeyde yanlış bir şey de varsa dışarı çıkacaktır. Ama her zaman devletimizin yanındayız. Devletimiz her zaman doğru yapar. Polisimizin de yanındayız. Polisimiz çok cömert davranıyor. Daha sert olması gerekiyor bence.
İçeri alındığına çok sevindim. Onun için de 2 günden beri de güzel uyuyorum yani. İlk akşam tutuklu akşam sabaha kadar bekledim. Uyumadım. Seyrettim hepsini, olayları. Mapsa alınaysa kadar hiç uyumadım. Ondan sonra 2 günden beri çok rahat. Çok iyi oldu diyorum yani. CHP sadece cebini düşünüyor. Bu zamana kadar bir şey yapmadılar. Bundan sonra CHP başa gelirse eğer öğretmenler olsun, emekliler olsun, böyle aynı pazarlarda limon satacaklar yine. Olacağı o yani. Giden paraları gördünüz değil mi? Giden mal, mülk bir 3-5 senede yaptığı işleri kendiniz gördünüz yani. Onca mal varlığını 500 bin senede 100 kişi çalışsa yapamaz. Böyle birkaç tane belediye daha var. Onları da bir böyle bir temizleseler Türkiye rahatlayacak. Ben diyorum ki 10 bin emekliye verecekti. 9 bin pazar masrafı verecekti. Ne oldu onlar? Ne oldu? Tayyip Erdoğan ne yaptı? Hepsini temizledi. Temizlemesi gerekiyor daha. Çok temizlenecek yer var. Bu Bolu da dahil yani. Çünkü ben Bolu Belediyesi'ne gidiyorum. 5,5 seneden beri yurt dışından geliyorum ben. 5,5 seneden beri benim arsama müsaade vermiyorlar. 18. madde şu olacak, bu ay bitiyor, bu zaman bitiyor. 5,5 sene oldu. Her 3 ayda bir geliyorum yani. Bir çalışma yok yani. Hep cebe, hepsi yiyor. Bu AK Parti'de, CHP'de, MHP'de hepsi de. Belediyeler bir temizlenmesi lazım. Güzelce bir temizlik olması lazım. Nasıl Tanju sokaklara sigara atmayın diye temizledi ya, o şekilde bir temizlik olması lazım. Tanju CHP'li, ben AK Partiliyim açık. Çok yoruldum AK Parti'de yani. Çok çalıştım.